Merhaba. Ee, yamuk bir kadrajım var şu an muhtemelen çünkü neredeyim? Evimdeyim. Evim var ilk defa. Yani kısa bir süreliğine. Şu an e, şeyi tarif etmeye çalışacağım. Nasıl bir his? Ne oldu? Yurttan çıkmak zorunda kaldım. Uzat, uzattığım için okulu. Bıyıklıyım. Beni bu kanalda ilk defa bıyıklı görüyorsunuz. Bu kanal. Ne? Ee, beni ilk defa bıyıklı görüyor olabilirsiniz. Bıyığı seven oluyor, sevmeyen oluyor. Ee, farklı bir vibe vermiş ya diyenler de oluyor. Ee, <laughs> şöyle, yurttan çıkmak durumunda kaldım ve bir ev bulduk. Ankara'da işte bir yerde. Ee, böyle arkadaşım da var. Bir ev arkadaşım, eski oda arkadaşım, bir ev arkadaşım oldu. Ama şu an ilk defa geldim eve yani kalmak için. Ya taşındım ve hiçbir şey yerli yerinde değil. Sadece e, taşındık ve eve pizza söyledik. İşte kola içtim <laughs> evimde. Ama böyle değişik hissettiriyor şu an. Ya şu an daha alıştım gibi ama ilk geldiğim bir saat falan hiç sevmedim burayı. Ee, yani bilmiyorum nasıl olacak. Ev eğik amına <laughs> koyayım ya. Şey, şu an kadrajın yamuk olması sebebi aslında bir masada duruyorsunuz. Bir laptopuma dayadım sizi. Masa yamuk duruyor çünkü evin zemini yamuk ve hiçbir yer düz değil evde. Yani full yamuk olduğu için e, bu kadraj da yamuk mesela yani. E, böyle bir yer. Biraz dün bunu Baran abiyle konuştuk. Çok uzun süredir konuşmuyorduk. Kendisi eskiden tanıdığım, yani üç sene önce ben stand-up'a başladığımda tanıştığımız e, bir insan. E, o da stand-up yapıyordu. Sonra Amerika'da şu anda ve işte bayağı hasret giderdik. Bayağı uzun uzun konuştuk. İşte o sende bohem bir yan var e, falan dedi. E, ilk defa bohem bana ilk defa söylendi. Ha ben bunu ilk defa fark ettim değil, daha önce fark etmiştim ama duvarlara falan bakıyorum yani böyle tuhaf duvarlar beyaz falan. Ee, işte daha güzel olur herhalde ya. Daha ileride alışırım. Bir tane koltukta oturuyorum. Koltuğum var. Bir tane koltuk var. Üçlü bir çekyat bu. Bu bir çekyat herhalde. Çekyat bu.
E, bu çekyatta uzun uzun <laughs> otururuz inşallah. Ya uzun uzun değil de hani bir tek gerektiği kadar oturalım. E, bu sene için oturacağım ev burası. İlerisini bilmiyorum. Planlarım var ama işte bazen planladığımız gibi gitmiyor işler. Bu videoyu da çekiyorum ama eve internet bağlattığım zaman atabilirim anca herhalde. Ee, izliyorsanız eve internet bağlatmışımdır. Böyle yani çekiyoruz video. <laughs> Ben biliyorum çok garip tarif edemediğim hisler var şu anda bende. İlk yurda geldiğimde böyle mi olmuştum hiç hatırlamıyorum ama yurttan çıkarken bugün çıkışımı aldım işte. Ve biraz şey yaptım. Orada uzun bir zaman geçirdim. Arkadaşlarım vardı falan. Kampüste yaşamak e, avantajlıydı. Buranın da tabii ki avantajları var. Dezavantajları var ama şu an tek olduğum için biraz dezavantajlı görünüyor. Ama alışırım herhalde. Biraz korkuyorum galiba. Hmm, şey olarak yani. Nasıl gidecek? Bir şeyler iyi olacak mı? Gerginliği var üstünde. Ya da kötü olacak mı? Korkusu. İyi olacak mı gerginliğinden ziyade. Kötü olacak mı bilmiyorum. İnşallah olmaz. Ama iyi olmasını ümit ederek devam edeceğim bir süre. İyi olur ya. İyi olur. Böyle bir yer. Ee, ev vlogu <laughs> yapsam yok ya, abartma. Ev vlogu, evimi görmeyin. Evim e, bahçe katı. Eksi bir de aslında inerek girilen bir yer ama e, bahçe katı. Kot farkından dolayı e, altta bahçeye açılıyor. Açılmıyor bahçeye. Bahçeyi görüyor. E, bodrum kat değil yani. Bodrum kat bir yerde zorlanırdım. Yani eski bir ev. Yeni bir ev değil. E, yarın inşallah evin temizliğini apar topar taşındım. Temizliğini yapamadan girdim. E, temizliğini yapacağım. Yapacağız. E, Tolga Bey'le, arkadaşımla birlikte. Ev arkadaşım. <laughs> Garip. Yani bilmiyorum, bir şeyler iyi olur umarım. Sinek minik var mesela. Sinek her yerde var. Ayarlayacağız. Merhaba. <laughs> Ben Murat Güzel. Bunu yine şöyle koyalım. Kadraj. Çok yani süper oldu.
Merhaba, ben Murat Güzel. Bu da bu evden bildirdiğim son şey. Ee, son bildirim yayınlıyorum bu evden. Bitti. Şu an okulumdan kalan son dersim International Trade kalmıştı. Tek ders sınavına girmiştim ve onu da geçtiğimi öğrendim. Şu an öğrenmedim. Bir, bir saat kadar oluyor öğrendim. Ee, ve bitti yani, evden toplanıyorum. Evden gidiyordum artık. Hani Ankara ile ilgili bir daha ziyaretler, ne bileyim diplomaya almaya gelme falan dışında hiçbir şey kalmadı. Eşyalarımı falan da topladım. Dolabım, bak dolabımın kapak açık. Zeki Demirkubuz. <laughs> Orada, orada bile bir şey kalmadı yani. Her şeyimi topladım işte. Kutular kutular var. Yarın da mezuniyet töreniyle birlikte bitiriyorum. Bu ev çok zordu. Yani çok güzeldi de aynı zamanda. İşte çok güzel anılar. Yani bu evde ben makarna yaptım kız arkadaşımla birlikte. Yani makarna yapmak hani çok bir şey bir şey değil. <laughs> Ama böyle hani çok inanılmaz makarna yaptık. Farklı yani, hiç daha önce makarna yapmamıştım. Hiç daha önce kil yapmamıştım. Kil yaptım. Yine ee, kız arkadaşımla beraber. Ondan sonra bir sürü yeni şey öğrendim. İşte internet nasıl bağlatılır burada öğrendim. Yani çağrı merkezini arıyorum. Bir şey de yok da yani. Yani ilk defa onu burada yaptım. Ee, bok kokusuyla nasıl başa çıkılır? Çıkılamıyor. Haberiniz olsun. Kot dairelerden uzak durun. Bu ev kot. Bayağı zorladı bazı şeylerden. Evin eskiliği falan genel olarak zordu. Ama güzeldi de hani burada bir, Tolga ile beraber bir süre, bir süre tek başıma falan yaşadım. Genel olarak iyi hissettiriyor. Şu an giderken çok üzülüyor muyum bilmiyorum. Çok üzülmüyorum aslında. Hala e, şeyi yaşayamıyorum. Ulan Ankara'dan gidiyorumu yaşayamıyorum. Çünkü zaten şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum orada da. Ben Ankara'dan gittim. Yani şu an buradayım ama e, kız arkadaşım yani toplanıp gittiğinde ben Ankara'dan gitmiş gibi oldum. Ya daha önce de de Ankara'daydım aslında. <laughs> Hani yani Buket'le tanışmadan önce de burada yaşıyordum. Yani o gittiği an benim için bu şehir anlamsızlaşmış gibi olmadı ama yani olmaması gerekiyordu. Oldu yani. Ben neden o öyle olduğunu anlamadım. Ee, yani yine bir süre daha yaşadım. O gitti. Bir yirmi gün kadar falan ama çok hani genel arkadaşlarımızla görüşmediğim sınav falan bütün odam orada olduğu için herhalde çok yaşamış gibi hissetmedim.
Ee, son buradaki son videom. Buradan sonra hani video çeker miyim bilmiyorum ya. Hani bunu da şey diye çekiyorum. Yani işte eve ilk geldiğim gün bir videom var. İşte hatta bulursam, silmediysem, duruyorsa ikisini birlikte editleyip mesela koyabilirim. Güzel, tatlı da olur, fena olmaz. Yani bu burası benim ilk evimdi. Hayatımdaki kendi şahsıma ait öğrenci eviydi. Yani işte annem babamın evi değil, yurt değil. İlk evimdi. Genel olarak buradan razıyım. Çok şükür burada yaşadığım her şeyden çok mutluyum. Ee, umarım daha güzel şeyler yaşayacağım, daha güzel <laughs> evlerde yaşarım. İnşallah. Ee, güzel ya, bakıyorum böyle her tarafa. Yani hiçbir numarası yok evin. <laughs> Ama bu çevrede işte ya yaşadım ya, genel olarak iyiydi yani. Şey gibi bu yani, dediğim gibi şu anda çok şey gibi düşünüyordum hep. Giderken Ankara'dan çok duygulanırım gibi düşünüyordum. Hala çok duygulanmadım. Ya hala burada olduğum için olabilir. Yani belki Ankara'nın çıkışında ya yarın değil, e, bugün çarşamba, perşembe günü mezuniyetim olacak. Cuma günü öğlende yola çıkacağım. Ee, Ankara'nın çıkışında belki hani çok üzülürüm. Ee, çünkü burayı seviyorum. Şu an konuşurken üzülmeye başladım bu arada. Ankara'yı sevdim. Ankara güzel bir şehir. Gerçekten. iki bin yirmi iki ya da yirmi bir Ekim'de geldim sanırım tabii. Temmuz'da başladım. iki bin yirmi bir Eylül falan, Eylül sonu da geldim. iki bin yirmi beş oldu Temmuz. Yani neredeyse dört sene Ankara'da yaşadım. Hmm, yazları hani İzmir'e gittim ama geçen yaz yine Ankara'daydım mesela çoğunlukla. Bayağı bir süre geçirdim. Bayağı bir süre geçirmek neyse. <laughs> Bayağı bir zaman geçirdim burada. Ankara'da. Güzel e, stand-up'ın güzel bir komünitesi var. Yani stand-up'ın komünitesinin güzel bir kısmı var. Daha doğrusu Ankara'da. Çok güzel, ya çok güzel insanlarla tanıştım. Çok şey biliyorum. Çok eğlendiğim insanlarla tanıştım harbiden. Ee, ve burada arkadaş oldum. Yani İzmir'de stand-up'a başladım ama gerçekten Ankara komedyeni olduğumu düşünüyorum. Yani bir İzmir komedyen, ya şu an komedyen olduğumu düşünmüyorum da hani yani sen nerenin komedyeni dense bana İzmir komedyeni den, dendiği zaman, yani İzmirli dendiği zaman hoşlanmıyorum. Ankaralıymışım gibi hissediyorum. Genel olarak buradaki insanlarla etkileşim olduğu için daha çok yani burada yaptığımı yaptıysam e, çevremde ya bu komüniteye ait görülmek istiyorum.
Ankara, Ankaralı komedyen. Ee, kimler var? İsim vereyim hadi. Emrecan, Emrecan Odabaş, Burak, Burak İkinci, Eda, Eda Kibar, ee, Salih Tıraş, Oğuz Paşaoğlu, e, Mehmetcan Şahingeri. Yani başka? Yani bir sürü isim var da hani ilk tanıştığım isimler gibi bunlar. Ya ilk Ankara'da ilk stand-up yaptığım günü hatırlıyorum. Ee, Farabi sahnede çıkmıştım ilk defa. Lafazans'ın bir gösterisiydi. Açık mikrofondu. Oradaki açığa gitmiştim. Oradaki açığa da o zamanki gri, gri şehirden e, Selim, Selim Şeker'i unuttum bak. Selim Şeker, Burak ve işte Burak ikinci ve Salih Tıraş. İsim soy isim vereyim. O üçü gelmişti. Yani bir şeyler yap. O zaman da yeni başlamıştım zaten. Başlayalı daha hani böyle iki üç ay falan olmuştu. Bir şeyler yaptım böyle yani sahnede zaten mikrofon bozuldu falan. Mikrofon tutup hani çıplak sesle o yapmak zorunda kalmıştım stand-up. Ondan sonra çıkınca da işte çok kötü hissetmiyordum. Yani o zaman of berbat ya batırdım falan diye hissetmiyordum. Hani ya on üzerinden altı yani işte beş. Vasat bir gösteriydi yani. Vasat bir setti. Kötüyse de hani çok kötü hissetmiyordum ama yani. Heyecanlıyla falan. Çıkışta işte Salih gelip şey demişti. Ya bro bence iyiydi hani şey yapma daha geçen hani biz de yapıyoruz. İşte şurada e, Fake'de yapıyoruz Gri Şehir. Hani oraya da <laughs> evde hiçbir şu an ekipmanım kalmadığından yere yaslıyorum ve düştü. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, istersen hani oraya da gelebilirsin falan demişti Burak Selim'le birlikte. Selim'i bu arada ben İzmir'deyken görmüştüm. Hani böyle birim mi paylaşmış ya bir şekilde Instagram'da görmüştüm. Hacettepe'ye gidecektim ve Hacettepe'den yani o karşıma çıktığında aa Hacettepe'den bir çocuk da stand-up yapıyormuş lan. Ben de Hacettepe'ye gideceğim. Belki arkadaş oluruz falan. Ya arkadaş olduk da hani çok uzun zaman sonra bir arkadaş. O kadar. Ben sonra gittim Selim'in evinde falan kaldım İstanbul'da. İyi bir arkadaşım. Çok severim ama o başta o kadar şey girememiştim, ısınamamıştım yani. Çok zordu. Sonra Burak'la, işte Salih'le hepsiyle iyi arkadaş olduğumu düşünüyorum. İyi bir ilişkim var hepsiyle. Ya buradaki sevmediğim hani bunch of var yani komedyenler. İşte bu terapi stand-up isim veriyorum. Çok sikimde değil gidiyorum artık yani buna. Ee, tayfa gerçekten berbatlar genel olarak.
Murat sen çok mu iyisin? Ya, velev ki değilim. Bu onların berbat olduğunu değiştirir mi yani? Neyse. Bu savunmayı da yaparlarsa şey olsun. <laughs> Cevap. Yani önden vereyim. Çok iyi değilim ama ileri görüşlüyümdür. <laughs> Ondan sonra bir sürü burada çok fazla insan tanıştım. Bir ara Baturay'la tanıştım. Baturay Özdemir'le. Çok bir şey değiştirmedi hayatımda yani. Hani değiştirdi bu arada da hani illa benim bir mentalite olarak beni değiştirdi. Zaman zaman hani şey oldu, yani bir sürü şaka yazamadığımda Baturay'a, Baturay abiye yazdığımı hatırlıyorum yani. Abi sen ne yapıyorsun? Bir yeni patlamıştı o zaman falan. Ya işte senin hiç böyle zamanların oldu falan. Döndü her seferinde. Hala bir şey söylediğim zaman bir şekilde tepkisini belirtiyor. Ee, <laughs> etkileşim geçiyor bende sağ olsun. Ee, Salih'le tanıştım. Salih ben buraya geldiğimde ivmelenmemişti. Sonra ivmelendi. Benim buraya geldiğimden iki ay sonra falan işte yani. İvmelendi ve çok başarılı bir komedyen olduğunu düşünüyorum. Kendi yaptığı şeyde çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, çoğu zaman çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani herkes gibi onun da şey düştüğü zamanlar oluyor bence ama genel olarak iyi olduğunu düşünüyorum yani yaptığı şeyde. Oğuz abi müthiş deha olduğunu düşünüyordum başta. <laughs> Sonra I Q'su düştü falan. <laughs> Yok hala bence daha iyi. Ee, Burak harcanan bir yetenek. <laughs> Çok yetenekli bir çocuk bence. Hala yetenekli olduğunu düşünüyorum. Sadece kafayı rahatlatırsa hiç sıkıntısız bence devam eder. Selim yazılıma başladı. Sonra tekrar stand-up'tan kopamadı. Eda işte matematik yüksek lisans yapıyor ama bir taraftan stand-up yapıyor. Buradaki işte komite sayesinde işte Deniz'le tanıştım. Ee, Deniz Göktaş'la işte bir sürü komedyen Yavuz Günal'la burada arkadaş oldum. Ee, çok bir de izlediğim hani Deniz'i izleyerek stand-up'a başlamıştım. Burada yaptığım stand-up işte kurduğum çevre Ankaralı komedyen olmak bir yerde hani beni onun açılışını bir kere de olsa yapabilecek bir noktaya getirdi. Bunlar çok büyük şeyler değil aslında şu anki konumumda ve vizyonum. Hani Deniz Göktaş'ın açılışını yapmışım. Çok bence iyi bir komedyen ama hani beni bir yere götürmeyecek bir şey. Yani biliyorum hani beni bir, bu achievement değil. Bu bir başarı değil. Şu anki konumumda ama şeyden baktığım zaman o zaman hani izleyip e, stand-up'ı ben Cem Yılmaz falan hani hayran kalarak başlamadım. Cem Yılmaz hiç umurumda bile değildi yani. Cem Yılmaz'ı filmlerini daha çok seviyorum stand-up'ından. Stand-up'ını da severdim de yani Deniz Göktaş'ı hani lisenin sonunda Pandemide, hazırlıkta, üniversite hazırlıkta Deniz Göktaş'ı izleyip hani sonra da ilk gösterisine gidip Deniz Göktaş'ın sahnesinde hani bir şey yapıp Ali Rıza ile tanışıp onun açık mikrofona davet etmesiyle stand-up yapsam mı fikri oluştuğu için kafamda hani oradan hani çok beğendiğim bir komedyenin açılışını yapmış olmak, Yavuz da keza aynı, Yavuz Günal da aynı. Hani baktığın zaman hani eğer bunu ölçeklendirirsen Deniz Günal, Deniz Günal, <laughs> Deniz Göktaş Yavuz'un biraz daha üstündedir. Şey olarak, stand-up olarak değil, hani kitap oynadığı seyirci, hani sayı olarak bakıyorum. Kantite olarak bakıyorum daha üstte ama bir, aynı benim için ikisi de. Çünkü Yavuz'u da hiç daha stand-up falan izlemeden önce Kalt'ta falan biliyordum. Yani sonra bir iki stand-up zaten o an harbiden iyi, iyi dediğimi hatırlıyorum yani. Sonra onun da hatta en son yaptığım Ankara'daki son çıktığım sahnede Yavuz Günal'ın açılışıydı mesela. Abime de buradan selamlar. Ee, <laughs> abilerin abisi de. Ee, Baturay'ın açılışını yaptım keza. Yani en büyük çıktığım iki sahnede şey Baturay abininkiyle Deniz abi. Deniz abi. Deniz Baturay abi deniyor ama Deniz abi daha arkadaş şansı yaklaşıyor Deniz Göktaş, seviyorum. Baturay abiyle Deniz'in en fazla çıktığım mesela sahne onlarınki. İkisini de İzmir'de yaptım. Ankara'yla bağlantısı yok ama Ankaralı komedyenler ve Ankaralı komedi sayesinde, Ankara'da yaptığım stand-up sayesinde tanıştığım insanlar. Ya güzel şeyler kazandırdı bu şehir bana. Özetle hani bütün stand-up C V'mi ve hani çok boktan şeyler yazıyor C V'mde şu anda. Ee, dökmeyeyim. Ama güzel şeyler ya. Mehmet Talha'yla burada tanıştım. Ankara B K Mutfak açık mikrofonlarını daha Ankara'ya getirdiği zaman, Baturay abi modere ettiği zaman B K Mutfak de atayım da bir taraftan. Çok bu güzel videonun içinde bunlar da olsun. Zamanlarda Ankara'ya geliyordu. Baturay abi de Ankaralı diye moderasyonunu yaptığı için B K Mutfak'ın burada açık mikrofonları burada da yapıyorlardı. Burada Talha'yla tanıştım. Yani en iyi stand-up'taki en iyi iki üç arkadaşımdan biridir yani. Ee, burada tanıştım onunla da. Çok kötü zamanlar da geçirdim Ankara'da. Hani bu güzel şeylerin yanında depresyona girdim. Bir, bir dönem boyunca sadece bir ders geçtim ve hani soruları olan bir dersti bende yani. Hiçbir şey yapmadım. Sadece hani harbiden depresiflikten depresyon muydu bilmiyorum da yani hiç böyle tanı almadım. Çok depresif bir dönem. Zordu. Ama hallettik bir şekilde. Günün sonunda buradayız. Bugün hocaya mail attım ve son dersten de geçtiğimi öğrendim. Bitti.
Umarım bir daha buraya döneceğim zaman güzel şeylerle dön- dönebilirim. Çünkü Ankara ne kadar yapılacak hiçbir şey olmasa da, ne kadar A V M'lerin çok gezildiği ve yani çok yoğunlukta olduğu ve başka hiçbir şey yapılamayacak bir yer olsa da, ulaşımı çok sıkıntılı olsa da bu, bu şehrin ruhunu gerçekten çok seviyorum. İşte Bestekar'ı, Tunalı'yı, Ayrancı'yı, Farabi Sokağı çok seviyorum. Bahçeli'den nefret ediyorum. Hmm. <laughs> Bahçeli'nin ruhu zuhur ediyor. Ee, Cebeci'yi bile çok seviyorum. Cebeci'de <laughs> oturuyorum. Cebe, dikim evinde evim. Ee, genel olarak güzel, güzel bir zaman. Güzel, ömrümün güzel günlerinden biriydi. Güzel günlerinden biri değildi. Çok yanlış bir cümle oldu. Hiç keşke kafamda kurgulasaydım ya. Ömrümün güzel günlerinden bazılarını burada geçirdim diye denilebilir. Bayağısını burada geçirdim. Bir de burada büyüdüm gibi bir şey oldu yani. Tam. Yani zaten liseden önce ne yapıyordum çok hatırlamıyorum. Lise ile birlikte. Üniversiteye geldikten sonra. Ya son dört beş yılın hayatımı tam hatırlıyorum gibi. Öncesinde takılıyordum. Çok bitki gibi hissediyorum <laughs> kendim öncesinde. Yani hiçbir şey yapmıyordum. Karar aldığım bir şey yoktu yani. Burada daha karar almaya, işte harekete geçmeye bir şeyler hakkında burada başladım. Güzeldi. Teşekkür ederim herkese. İsmini geçirdiğim, geçiremediğim, unuttuğum herkese de keza teşekkür ederim. Ee, bayağı yardımcı oldular. Şeyi bile çok seviyorum yani Fade'de hani bir süre, uzun bir süre sahneye çıktıktan sonra Fade'e gidip çay içtiğim zaman Murat abinin çayı ödetmemesini bile çok seviyorum. Yani burada beleşçilik gibi değil, bir yere aitmiş gibi hissettiriyor. Yani ben evet orada çıkan işte komedyenim ve oranın artık bir parçası gibiyim yani belli bir ölçüde. Hani Fade'in bir parçası değilim ama oradaki akışta bir parçayım ve çayın parasını ödememe gerek yok. Güzel. Severim böyle şeyleri. Bu kadar olsun ya. Ee, her şey için teşekkür ederim Ankara'ya. Güzeldi. Güzeldi. En son, hele son senesi müthişti yani rüya gibiydi. Ee, aşkımı buldum Ankara'da. Hayatımın aşkı. Düşme la. Hayatımın aşkını burada buldum. Ee, çok şükür maşallah. O onu getirdi ve onunla birlikte süper bir sene geçirdiğimizi düşünüyorum. Çok iyi oldu. Büyük teşekkürler de ona. Okulu bitiriyorsam bugün <laughs> çok büyük payı vardır.
Ee, ona da selamlar olsun. Denk gelen herkese selamlar olsun. Ümmü Ana, Ümmü Ana'la sonradan arkadaş olduk gibi bir şey oldu. Yani hep arkadaşlık da sonradan daha yakın, daha bir şeyler paylaştığımız bir arkadaşlığa dönüştü. Ümmü Ana'da da selam olsun. Ozan'a, Ozan'a selam olsun. Ozan Altınçağ. Ee, benim kafamın uyuştuğu insanlardan olduğunu düşünüyorum. Bir, bir nebze de olsa. <laughs> Ondan sonra başka kime selam olsun ya? O kemik kadroda kim vardı? Nevzat'a selam olsun. Nevzat Can Ünsal'a, Barış Kaya'ya. Barış Kaya'yı unutuyordum. Ee, dinledi beni genelde. Çok salladım bilmiyorum ama dinledi. Ee, olsun. Beni Beytepe'ye bıraktı mezar şovlardan sonra. Büyük iyilikler gerçekten. Güzeldi ya genel olarak. Tekrar söylüyorum, hani adını unuttuğum varsa darılmasın. Ya kim izleyecek onu da bilmiyorum ama <laughs> atar mıyım onu da bilmiyorum. Ama atarsam izlenirse ya vay benim adım niye geçirilmedi diyorsanız bana mesaj atın. Gönlünüzü alırım. Kesin unutmuşumdur. Çok daha böyle çok görüştüğüm insanlar geldi aklıma nedense. Ee, bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.